Bugün sizlerle Hungry Shark oyunu nasıl indirilir hem de hileli bir şekilde size onu göstereceğim arkadaşlar. Videolara like atmıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ben onca bu kırık kolla video çekiyorum size ya. Ayıp ediyorsunuz. Neyse. Bu silinsin. <clears throat> El bebeğim, silinir misin? Bebek, silinir misin? Heh. Arkadaşlar, Google'a geliyorsunuz. Google'a giriyorsunuz. Arama bölümüne arkadaşlar Hungry Shark yazınca APK yazın arkadaşlar sonuna, yoksa farklı farklı seçenekler çıkıyor. Arkadaşlar, en başta çıkana tıklıyorsunuz buradan. Sonra zaten bu sizi yönlendirecek. Burada arkadaşlar aşağıya iniyorsunuz. Burada oyunun görüntüsü var. Yani ana menüsü. Burada da oyundan görüntüler var. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Burada arkadaşlar Hungry Shark Evolution Mod APK indir yazıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra sizi bir daha atacak. Oyuna devam diyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizi böyle indirme menüleriyle şey yapacak, karşılaştıracak. Buradan en baştakini tıklayıp yüklenmezse yedek link 1, yedek link 2, yedek link 3 deneyebilirsiniz. Ya komşu niye çapkın niye bağırıyor? Neyse arkadaşlar, en üsttekine tıklayacaksınız. Hatta şuna arkadaşlar. Bu Hungry Shark Evolution ve 9.6.0'a tıklayacaksınız. Zaten o sizi yönlendirecek. Burada birkaç saniye bekleyin arkadaşlar. <clears throat> 3, 2, 1, 0. APK indire tıklıyorsunuz arkadaşlar buradan. <coughs> Burada bekliyorsunuz arkadaşlar 5 saniye. Bekleyin. 0'a olunca da bekleyin arkadaşlar. APK dosyasını indir yazıyor. Tıklıyorsunuz buraya. Burada bu sizi böyle bekletecek biraz. Buradan çarpıya basıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki bakalım gitsin bu. Evet, şu an yükleme sayfasına gönderdi arkadaşlar. Şuradan download ikonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size burada soruyor Rusça. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra o zaten indirecek, dosyasını tekrar indirsin mi diyor. Ben de böyle olduğu için yazıyor. 127 MB tekrar indir diyeceğim ben. Çünkü ben de yine inik.
Burada arkadaşlar şu an oyunumuz gördüğünüz gibi iniyor. Ayrıntılara tıklarsanız sizi burada bilgilendiriyor yani. Neyse bu kuruldu diyelim arkadaşlar. Bende var zaten. Buradan dosyaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Biraz bekleyin. Burada oyunda bir görüntü var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi köpek balığı. Yükle diyorsunuz. Burada oyunun görüntüsü burada da zaten yükleniyor kendisi otomatik bir şekilde. Ama biraz beklemeniz gerekiyor. İptal yaparsanız arkadaşlar direkt yüklenmiyor yani, öyle direkt kapanıyor oyun. Yani yükleme ekranı. Hadi be, ne yüklendin kardeş? Bende zaten yok mu oyunun dosyaları? Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun ya. Bu kadar abi, bu kadar, bitti. Ben bu videoyu yüklendi. Tam durduracaktım yeni videoyu. Şurada aşağı tıklarsanız açar. Ama arkadaşlar ben buradan yapmıyorum tabii ki de. Gördüğünüz gibi oyunumuz buraya geldi arkadaşlar. Oyuna girerseniz, tıklarsanız böyle oyunu açar sorunsuz bir şekilde. Gördüğünüz gibi zaten oyuna giriyor hemen. Burada da oyunun görüntüsü var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yaşınızı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. <coughs> Kabul ede tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi oyunumuz şu anda yükleniyor arkadaşlar. Kontrolü ben de birazdan oynayacağım da. Ya Google Play Allah belanı versin, bir git ya. Tıkla şöyle heh. Bu yüklensin, yüklen, yüklen, yüklen. Oyunu. Bakın arkadaşlar size göstereceğim. Hileli olduğunu da göstereyim arkadaşlar ben size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada paramız var. Hatta bir şeyler alalım. Sonraki diyelim. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar buradan alabilirsiniz parayla, bakın. Paramızdan istediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Şuradan evirelim mi bunu? Şöyle bir bize atsın buraya. Gördüğünüz gibi her balığı alacağım. Gördüğünüz gibi en sondaki köpek balığını da aldım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.